Herkese merhaba. Bugün Matriks programı üzerinden VİOP'ta şartlı emirle stop nasıl yazılır onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi bir lot Aselsan pozisyonu açacağız. Ekranımızı açtık. Ben satış yapacağım. Bir lot elli dörtten satış yaptım. Bakalım gerçekleşti mi? Evet, bir lot kısa pozisyonumuzu açtık elli dörtten. Şimdi stop loss'u nasıl, nasıl yazabiliyoruz Matriks'te? Bu ekranın, e, alım ekranının sağ üst tarafında Ş işareti var. Bu işarete bastığınız zaman şartlı emir penceresi açılacak. Açtık bu ekranı. Burada bu şart fiyatını belirteceğimiz son fiyat büyük eşit. E, fiyat düştüğü için ben bunu e, elli dörtten sattık ama elli bire yazıyorum. Eğer son fiyat büyük eşit elli bir olursa limit fiyatı elli dört belirleyelim. elli dörde kadar elimizdeki bir lotu gönder alış yapması için. Bunu piyasada seçebilirsiniz. Buradaki piyasa ve limit seçeneğinin e, ne önemi var diyebilirsiniz. Piyasa seçtiğiniz zaman tavana kadar emri gönderir. E, çok hızlı bir hareket oluyordur. Yetişemeyeceğinizi düşünürseniz limit fiyatlı emirlerin piyasa emriyle gönderebilirsiniz. Ama e, tahta derin değildir ve gönderdiğiniz miktar fazladır ve tavana kadar çizeceğini düşünürseniz, çok fazla kademeden alış yapacağını düşünürseniz bu lotlarda kontrat sayısıyla e, bunu e, limit olarak belirlemeniz sizin faydanızadır. Biz ne dedik? elli biri görürse elli birden, pardon elli iki yapalım, şimdi gerçekleşecek çünkü, çünkü direkt. elli ikiyi görürse pozisyonumuzu kapat şeklinde gönderiyoruz. Gönderdik. Burada bekleyen emirler de göründü. Bekleyelim, elli ikiyi gördüğünde bizim şartlı emrimiz gerçekleşecek mi görelim. elli ikiden işlem olduğu takdirde bu pozisyonu kapatacak. Burada elli ikiyi gördüğümüz anda buranın da kapatılması gerekiyor. Gördü ve bizim emrimiz elli ikiden gitti. Matriks'te e, stop loss, şartlı emirle stop loss bu kadar. Böyle kısa bir video ile anlatmış olduk bunu da. Fiyat gördüğünüz gibi elli dörde çıktı. Stop loss bu durumlarda sizin için çok faydalı. Daha hızlı bir hareket olsa görüyorsunuz bizim stop loss'umuz çalıştıktan sonra üç kademe daha kalkmış oldu.
Böyle durumlarda fayda sağlayacaktır size. Daha hızlı hareketlerde daha da faydası olacaktır. Şimdilik bu kadar anlatacaklarımız. Yine yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.